Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak, Karaağaç Destanı reytingleri görüldüğü gibi dizi üç reyting total, iki on bir A B, üç reyting A B C birde elde etmiş. Reytinglerinde önceki haftaya göre düşüşler, inişler var ama çok büyük farklılıklar olmadığını görüyoruz. Dizi açısından çok yüksek oranlar değil, T R T için bu sezonlar yine de yeni sezona yeterli oldu. Gaddar reytinglerde görüldüğü gibi Gaddar üç elli dokuz total, iki otuz sekiz A B, iki seksen üç reyting A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda dizinin düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi geçtiğimiz hafta bir artış yaşamıştı ama bu hafta tekrardan düşüşe geçmiş. Bu oranlarla yeni sezonda diziyi görmeyiz gibi geliyor bana. Arka Sokaklar ise dört on bir reytingde totalde dördüncü sırada yer alırken diğer gruplarda bir elli sekiz ve üç kırk dört oran elde etmiş. A B grubu haricinde reytinglerinde artışlar görüyoruz. Dizi açısından totalde dört band üzerinde A B C birde de iyi bir artış gelmiş. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Yalı Çapkını reytinglerde görüldüğü gibi Yalı Çapkını dört seksen bir reytingle totalde ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda üç on altı ve üç kırk altı oranlar elde etmiş. Dizide düşüşler olduğunu görüyoruz. Özellikle son haftalarda düşüşler hakim A B C birde ufak bir artış yaşasa da genel olarak düşüşlere engel olamamış. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Kızılcık Şerbeti ise zirvede yer almaya devam ediyor açık ara farklarla. yedi elli beş total, on on dokuz A B, dokuz yetmiş altı reyting ise A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda reytinglerin arttırıp düştüğünü görüyoruz. Diziler açısından genel olarak düşüşlerin olduğu bir haftayı geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Survivor açısından da çok iyi bir gün olmamış. Geçtiğimiz hafta dört bantlarındaydı. Bu hafta üç seksen sekiz oran elde ettiğini görüyoruz. Genel olarak diğer günlere göre daha düşük oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Esaret ise haftayı daha kötü bir seviyede kapattı. Bu hafta bir altmış iki bandında da oran görmüştük. Bugün bir yirmi sekiz reyting elde, totalde yirmi sekizinci sırada yer alarak haftayı kapattı. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi Kan Çiçekleri açısından hafta genel olarak sıfır ellilerle devam etmişti son günlerde. Bugün de kapanış sıfır elli bir reytingle yetmiş üçüncü sırada yer alarak yaptığını görüyoruz. Rüzgarlı Tepe ise haftayı sıfır doksan dört reytingle kapattı. Dizi bir bandının üzerinde başlasa da genel olarak son günlerde sıfır doksan bantlarındaydı. Kapanışta sıfır doksan dört oldu. Genel bir bakacak olursak Kızılcık Şerbeti açık ara farkla zirvede yer almaya devam ediyor. Genel olarak dizilerde düşüşlerin başladığını söyleyebiliriz. Tabii ki yavaş yavaş yaz sezonuna girdik. Havaların ısınmasıyla dizilerde düşüşler normal. Yalı Çapkını da düşüşler yaşamıştı. Arka Sokaklar, Yalı Çapkını ve Kızılcık Şerbeti yedi Haziran'da sezon finaliyle ekrana gelecek. Gaddar dizisine bakacak olursak onun da reytinglerinde düşüşler var. Bu oranlarla yeni sezon zor gibi. Karaağaç Destanı ise bildiğimiz oranları elde etmeye devam ediyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.